Evet. Aynen öyle. Yani ha tamam. Evet, bugün Brawl Stars görevlerinin bazılarını yapmaya çalışacağız. Sesi de kısayım. Çok geliyor. Yarı yarıya uygundur herhalde. Biliyorsunuz bazı Brawl Stars görevleri var, çıldırtıyor yani. İnsan insan çok fazla kupa olunca yapamıyor be. Olmuyor. Biriktir. Aynen, benim burada biriktirdiklerim var. Burada. Şu beleyi al alabilirim aslında yani. Brawl Pass'i yüz altmış dokuz kademe elmas biriktirince alacağım onu. Tabii bu sezon birikmez. Şurada bir tane elmas şeyi vardı. Bunu da yapabilir miyiz? Bu arada burada e, şampiyon mücadelesi var. Ben sadece bu şampiyon mücadelesinden, yani geçenkinden yüz bin seksen tane kazanmıştım. Bayağı iyi veriyor yani, bayağı dayanılabiliyor. Bunu da bir yükseltemedik mi? Hayır, hayır, olmaz, kabul edemem. Ha, bu arada siz istek atarsınız. Tabi yorumlara aşağı yazmanız gerek. Böyle şey olursa kabul, yani isteğinizi kabul ederim. Dur. Heh, benim de kodum şurada yazıyor. Şunu tamamen yeşil yap. Heh. Burada yazıyor şu altta. Şurada görüyorsunuzdur. P U U J G dokuz U G Y. İsterseniz istek atarsınız, kabul ederim. Ama başka başka birileri olduğu için kabul edemiyorum. Neyse. Şöyle görevi olan bir karakteri seçecek. Bunun görevi gelmiş. Bunun görevine bakak, üç savaş kazan. Hmm. Ben bunu şeyde yaparım. Hmm. Uyu. Heh. Bu troll maplerde hem eğlenebiliyorsunuz sen de bazen çıldırabiliyorsunuz ve bazen de görevlerinizi yapabiliyorsunuz. Bu konudan çok iyi. Abi El Primo nasıl yakından alabilir? Gol aldı, attı adam. Yaklaştırmıyor ki. beş yüz can ne ya? Aha, hatta bizimkiler. Güzel, ne ara üç dakika oluyor be? Nasıl kaçtı lan? Kaçtı adam bildin.
Golü yedik abi bu arada net. Kötü. Kötü, çok kötü. Neyse. Bu takıma girmem ya. Hı. üç savaş kazanacağız bununla. Uzun sürerse ben burayı keserim. Bu, bu, bu. What is this? Hop, ne oldu kardeşim? Kardeş. Ben kırayım bu şurayı. Kardeşim atarsın o golü be. Adam gitti, hayır gol atacak. Atıyor vallahi billahi attı. Kale boş. Attı golü, gol oldu. Attı, vurdu, gol oldu. Ne oldu be? Aynen öldük. Hadi be, atak şu golü artık. At artık şu golü. Ah be. Maçı göstereceğim yüzde yüz. Abi gol yedik değil mi? Ah. Ah sar. Neyse ben başka bir şimdi haritada bu maçı yapayım geleyim bu görevi. Yok ettik. Kudurun. Kudurun. Anladın mı? Kudurun. Oh, bu, bu görevi de zor bela yaptık. yüz jeton için değer mi bilmiyorum ama yaptık. Neyse. Ay bugün görev günümüz bizim ya. Penny görevimiz var. Hı, görevler pek kalmadı aslında. Çünkü diğerleri full Brawl Pass görevleri yani. Brawl Pass'lere de yüksek bir şey de koymuyorlar yani. Full iki yüz elli koymuşlar. Neyse beş bin puan inmiş ödül oldu. Ödül avı ne yapacağız? Hı, takım halindeyken üç maç tamamlar. üç savaş kazan.
Hmm, ilk dörde girmemiz gerekiyor. Direkt. sekiz savaş kazan Penny ile mi? Gay yapmaya çalışacağım. sekiz savaş zor diyorlar ama zor gerçi de. Neyse bir el kazanmaya çalışacak. Olmazsa çok şok. Hmm, Acunur gol attı. Acunur bir kere daha gol atarsa. Hayır hayır. Ay gol yedik. Net gol yedik. Evet kanka. At kanka gol. Ve koyduk golü. Aynen. Hallettik. Tek seferde güzel. Ama bu birazcık bizi zorlar. O yüzden bunu geçiyorum. Pem görevimizi yapmaya çalışacağız. Pem görevini nerede yapsak acaba? Savaş topunda pen görevi yapılmaz. O yüzden ödülümü açıyorum. Ay bu görevler de bitsin de rahatlayacağım yani. Çok görev var. Ben görevlerimi her zaman bitiririm. Bizim takıma güzel kişi gelmez. Aynen kanka, bana birazcık vurun. Ben iyileşeyim şimdi. Ha. Tamam kanka dur. Ha, iyileş. Güzel. Görevimizi tamamlıyoruz. Şimdi tekrar can doldurduk. Böyle bir rushlayak. O şeyle alırız. Ah biraz kas kazandık. Uy yedi canlı. Uy valla. Dünyadaki tüm şansımı kullandım. Hayatımdaki tüm şansı kullandım ben. yedi canlı. Ama çok gerideyiz. Ay Barley, Barley. Mekanı yaktıktan sonra sinirlendin değil mi Barley'cim? Ay kıyamam abi. Kanka sen benim şeyimi kırma. Ben orada iyileşmem gerek kanka. Bir tane daha kurdum. Ne oluyor dedi. S. S.
Aynen sıdık. Zıdık. Zıttık abi. Şu an seçtim. Uy, ne oluyor bize? Allah, bu oyunu tamamlayamasak bile ki tamamlayacağız. Tamamlayınca pek bir şey olm- olmuyor ama yine de. Ay öldürecek miyim? Kaç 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 kaç. Barley öldürdü bizi. Vay be. Ulan hep gıdım gıdımına kurtulduk ama. Yok aga. O şeyi öldürürsek. Tüh be. Kazandılar. Ulan bir farkla bizi niye kazandırdık neyse. Olayımız kazanmak değil. Uy, tüm görevlerimizi tamamladık. Ona beş bin puan verir. Allah neredeyse. Uf, beş yüz on mu? Nasıl beş yüz on yani? Anlamadım kanka. Neyin beş yüz onu? Ne oldu lan, bize birden çok verdi. Uy. Aa, video on dakika olmuş. Beni biliyorsunuz, video on dakika olunca. Evet, bir hangi görevlerimiz kalak kalmış bir bakalım. Görevler. Brawl Pass'ten tabii ki de. Görevler. Çok bir görev kalmamış ha. üç, dört, beş. Şu hesaplaşmayı sonra yapacağım. Bir takımda beş maç tamamla. Onu şimdi yapamam. sekiz savaş kazan Penny ile. Hmm, onu yapacağım. sekiz bin puan iyileş soygunda. on beş düşmanı yok et, elmas kapmaca. on beş düşman mı? Hmm. Şu elmas kapmacaya bir kere gerek. Bizim Nita'mız da gerek. Bu arada parası olanlar şu sendeyi alsın ya. Çok ucuz yani. Yani hayatınızda ilk defa hayatımızda ilk defa Supercell bize böyle bir şey yaptı. on beş düşman yok et. Kaç tane yok edeceğim bilmiyorum ama eksi yersem de umurumda değil zaten, video on bir dakika oldu. Arkadaşlar bu video güzel bir like gelirse bunun devamı gelir. Gerçi güzel bir like dedim yani beş, on, altı, yedi falan. Öyle like'lar gelirse yüzde yüz gelir. Ben yok etmem gerek. Aga burada bizim oyunu kazanmamız önemli değil. Yani o da önemli de. Aa, onu sıkıştırmışken halledeyim ben o Nita'yı. Kim halletti?
Halledemedik onu tabii. Onun kilimiz yok. Kilimiz yok ve bizim adamlar kazanıyor. Ve biraz sonra ölürsünüz siz de, ben sizi görüyorum. Abi ölmüşler ya. Oo, ne yaptınız oğlum? Hayır Shelly. Sıfır düşman öldürdük. Kazanmamız da bir önemli olmayacak. Ha, düşmanları. Ha, bir düşman edildi. Etti bir. Hadi al elmasları da alak. Rıfkı yaptım. Biliyorsunuz Papi abi. Ama hep Rıfkı der. Papi'yi bilmeyenler yani. Rıfkı'yı bir de attım. Rıfkı kazandık. Yani kazanmanız ne kadar düşman öldürmüşüz bir bakalım. İki düşman buradan gelmiş. Neyse, eğer bu video güzel bir like gelirse dediğim gibi ona devam edeceğiz. O deminki şeyi nasıl aldım onu ben de bilmiyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Kimle kalın? <laughs> Neyse, bay bay.